Merhabalar, Swipeline Podcast'te hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'de ve dünyada teknolojiye yön veren insanları, girişimcileri konuk edip hikayelerini, şirketi nasıl büyüttüklerini, başarılarını ve başarısızlıklarını dinliyoruz. Bu bölümde konuğumuz Tırport'un kurucusu Akın Arslan. Dijital devrimin neredeyse dokunamadığı tek endüstri olan lojistik endüstrisinde Akın ve ekibi teknoloji deryası yaratmışlar. Tır şoförü için Super App, lojistik şirketi için ise yönetim aracı sunuyorlar ama sadece bununla da kısıtlı değil. Geleceğin lojistiğini nasıl yaratacaklarını Akın anlatıyor. Eminim ki kendisine bayılacaksınız.
Akın hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Başta şunu söylemek istiyorum. Sesim için çok özür dilerim ya. Hani hasta gibiyim ama değil gibiyim de burnum tıkalı ve sesim böyle çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Akın, seninle Startup Watch'un etkinliğinde, 3. çeyrek etkinliğinde tanıştık. Sen sahnedeydin, seni dinledim ve ağzım açık kaldı açık söylemek gerekirse. Yani sadece yaptığınız işle alakalı da değil. Senin görüşün, bakışın, konuşma şeklin, zihnin. Hemen dedim yani konuşmak zorundayız. Bu insanı tanımalıyız diye düşündüm. Çok hızlı geldin. Çok teşekkür ederim öncelikle.
Teşekkürler, sağ ol.
Hızlı başlamak adına Tırport ne yapıyor diye sormak istiyorum.
Tırport aslında sizin de medya dünyasında nasıl bu işin yeniliğine ve geleceğine oynuyorsanız biz de Tırport'ta lojistiğin geleceğine oynuyoruz.
Hı.
Geleceğin lojistik yönetim yapısını kuruyoruz Tırport'la beraber. Oldukça iddialı bir şekilde yola çıktık. 7 yıllık bir girişimimiz. 96 yılında yola çıktık. 2,5 yıl development yaptık. Lojistik sektörünü dijitalleştiriyoruz.
96 dedin ama 2016 ha.
2016 özür dilerim. 2016'da yola çıktık ve bu yolculuk yaklaşık 7 yıldır devam ediyor. İlk 2,5 yıl full development yaptık.
Hiç ürün yoktu.
Hiç ürün yoktu. Sıfır. Çünkü çok komplike bir sektörde bugüne kadar kimsenin yapamadığı bir şey yapmaya çalışıyoruz. Oldukça iddialı bir iş yapıyoruz.
Hı hı.
İki tane büyük business yapıyoruz. Bunu özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bir tanesi Türkiye'de ve dünyada lojistik şirketleri ve yük sahibi olan üretici şirketlere ya da ticaret yapan şirketlere lojistik operasyonlarını uçtan uca dijital olarak yönetebilecekleri, raporlatabilecekleri, konum zamanlı, gerçek zamanlı her türlü raporlamaları alabilecekleri bir teknoloji sunuyoruz. Aslında bir SaaS gibi çalışıyoruz işin o tarafında.
Hı hı. Hı hı.
Monitoring, visibility hizmetleri veriyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun bizim teknolojimizi kullanan firmalar ürünlerinin müşteriye gidişlerini ya da depolara, son ara kullanıcılara gidişlerini uçtan uca izleyebiliyorlar ve raporlayabiliyorlar. Bunlar için araçlara hiçbir cihaz takmıyoruz. Tamamen cep telefonlarının süper teknolojilerini kullanıyoruz. Arka tarafta yapay zeka ve artırılmış zeka destekli teknolojilerle bu işi bir yere taşıyoruz. İkinci yaptığımız iş ise çok büyük bir ekosistem olan lojistik ekosistemi içinde aynı Uber mantığında çalışarak yük sahipleriyle yük verenleri tamamen serbest bir dijital platformda bir araya getiriyoruz.
Hı hı.
Binlerce kamyonu ve binlerce yük sahibini, bunlar KOBİ de olabilir, büyük işletme de olabilir, bizim için hiç fark etmiyor. Güvenli ortamlarda bir araya getiriyoruz. Bu taşımaların akıllı bir şekilde Yönetilmesini sağlıyoruz. İhtiyacı sahiplerinin birbirleriyle buluşmalarını sağlıyoruz. Burada dev bir pazara hükmediyoruz.
Evet.
Çünkü pazar çok büyük.
Ne kadar büyük bir pazardan bahsediyoruz? Hiç de sormadım bu soruyu. Normalde umurumda olmaz ama sen çok üstüne bastın.
Türkiye'deki pazarın büyüklüğü yaklaşık 150 milyar dolar. Yani bununla başlayabiliriz. Ya da başka bir çarpıcı veri vereyim. Türkiye'deki en büyük lojistik taşımacılık işi yapan lojistik firmasının pazardaki payı sadece 0.5. Son derece fragmente bir pazardan bahsediyoruz.
Abi o kadar fazla oyuncu var.
O kadar, o kadar.
Herkes nemalanıyor.
Evet.
Aa, garipmiş.
Evet.
Peki neydi bu kadar büyük problemdi de siz 2,5 sene development yapmak, geliştirmek zorunda kaldınız ve şu an uçtan uca dediğiniz bir yönetim platformu sunuyorsunuz?
Problem gerçekten çok büyüktü. Çünkü problem bir tane değildi yani. Onlarca farklı problem vardı.
Öyle mi?
Bugün örneğin kamyoncu tarafından bakarsanız Türkiye'de Umut yollarda yaklaşık 936 bin kamyon var.
Hı hı.
Bu 936 bin kamyonun 550 bin tanesi yuvarlak olarak uçtan uca ticari yük taşıması yapıyor.
Hı hı.
Şimdi bu kadar büyük bir operasyonun olduğu, her gün 450 bin kamyonun yük aldığı bir yapıda bir de bunun üzerine Türkiye'ye özel yollardaki kamyonların %90'ı yaklaşık olarak şahıslara aittir dediğim zaman tabii öyle çok çarpıcı bir tablo ortaya çıkıyor.
Öyle mi? Ben aynı zamanda sürüyorum ve kamyon benim.
Evet, kamyon senin. Yani yollarda, şu anda yollarda gördüğünüz kamyonların çok büyük bir kısmı, yani %85-90'ı doğrudan şahıslara ait. Türk ekosisteminde Avrupa ve Amerika'dan en büyük fark burada ortaya çıkıyor.
Orada filolar mı konuşuyor?
Orada ağırlıkla filolar konuşuyor ya da küçük filolarda olsa o filoların sahipleri var.
Ve şoförler var. Hı hı.
Mesela 3 kamyonu var, 4 kamyonu var. Kendisi kamyon kullanmıyor. Kamyonu şoförlere kullandırıyor.
Aynen.
Bu sadece bu arada Türkiye'de değil. Bugün Hindistan'a gidin, Hindistan'da da öyle. Çin'e gidin, Çin'de de öyle. Ama Türkiye'de kamyon sahiplerinin çok büyük bir kısmı, %90'lara yakın bir kısmı aynı zamanda kamyonu kullanıyor. Kamyon yatırımı Türkiye'de ucuz bir yatırım değil.
Tabii ki.
Bugün sıfır bir kamyonun fiyatı 200 bin dolar. İkinci el bir kamyonun fiyatı yaklaşık 100 bin dolar. Ortalama olarak, baz olarak bahsettiğimde bunlar çok ciddi yatırımlar. Yani bu yatırımları hem tolere edecek, hem ekmeğini kazanacak, hem kamyonunu idame edecek. Ve yolda en büyük sorunlardan birisi kamyoncular için dönüş yükü. Giderken bir şekilde yük alıyor ama dönüş yükü bulması çok büyük problem.
Hı. Boş dönüyor aslında.
Dönüş yükünü eğer bulamazsa ve boş dönerse de zarar ediyor.
Evet.
Yani yolda şu anda Türkiye'de biz istatistiklere çok hakimiz. Çünkü üzerimizden çok büyük bir veri akıyor. Yoldaki kamyonların yaklaşık %32'si 33'ü boş gidiyor.
Aa, üçte biri.
Evet, boş giden, tabii boş giden her boş giden bir kamyon düşünün.
Her üç gelen kamyondan biri boş.
Boş giden kamyon 100 kilometrede yaklaşık 30 litre boş yakıt yakıyor demek.
Of.
Ya bu karbondioksit salımı açısından çok büyük bir problem. Yani sektörün her tarafında problem vardı. Bu arada kamyoncular işte ödemelerini sağlıklı alamıyorlar. Ödemeleri konusunda problemler var.
Yükünü götürüyor, işte teslimat noktasına teslim etmesi lazım. 2 gün bekletiyorlar. Onun her bir gün bekleyiş onun için büyük bir kayıp.
Tabii.
Yani kamyoncu tarafında onlarca sorun var. Yük sahibi tarafında onlarca sorun var. Ve burada basit eşleştirmeyle ya da listelemeyle mesela yükleri webde listelemek hiçbir şey ifade etmiyor. Önemli olan akıllı eşleştirmeler.
Evet.
Yani bizim sistemimizde şöyle düşün. İstanbul'dan yük alan bir kamyon Trabzon'a yük götürüyorsa ve yolda ilerliyorsa, yolda ilerlerken onun kamyonun speklerine uygun, onun destinasyon açısından beklediği yöne yükleri daha yolda giderken kendisine öneriliyor. Deniliyor ki işte sen Trabzon'a yükü yarın teslim edeceksin ama saat 22'de yüklemesi olan İstanbul değil ama Sakarya örneğin hedefli yük var.
Evet.
Bununla ilgilenir misin diyor örneğin. Bunları yapabilmek arka tarafta çok fazla altyapı gerektirdi. Çok uzun incelemeler gerektirdi. Dünyaya baktık. Biz etrafımızı çok yakından inceliyoruz. Benchmark raporlarına çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Amerika'daki ve dünyadaki rakiplerimizle çok yakından ilgileniyoruz. Bunların özelliklerine baktık. Kendimiz neler yapabiliriz'e baktık. Türk pazarının bütün bu inceliklerini dikkate aldık. Ödeme sistemleri geliştirmemiz gerekiyordu. Aslında Tırport'un içinde Umut dev bir fintech var.
Kendi ödeme altyapısını mı yazdı yoksa?
Evet, kendi ödeme altyapımızı yaptık. Yani kendi kartlarımızı geliştirdik.
Ha, çok iyi.
Elektronik para altyapılı kartları Türk parayla beraber geliştirdik. Yani paramla beraber geliştirdik ve bu iş için çok uğraştık.
Hı hı.
Çok büyük bir emek verdik. İstedik ki kamyoncuya konforu en üst seviyeye getirelim.
Tabii.
Mesela kamyoncu yakıt almak istediğinde ona indirimli yakıt sunalım. İndirimli yakıt alırken pompaya gittiğinde ödeme yapmak için içeride kasaya gitmek zorunda kalmasın. Öyle bir teknoloji geliştirelim ki bizim kartımız pompada geçsin. Bunları yaptık.
Nereden ne kadar yatırım aldınız?
Ya yatırım bedelleri üzerine çok fazla girmek istemiyorum ama biz oldukça iyi bir konumdayız.
Çok önemli dediğin. Tabii.
Hem değerleme hem de business olarak. İşte Getir'in de yatırımcısı olan Ripay'ın bizde yatırımları var. Hedef girişim sermayesinin bizde yatırımları var. Avrupalı bir fon, Anchor'un yatırımları var içeride. Belli bir seviyede yatırımımız var. Ama şimdi hedefimiz 2023'ün Nisan-Mayıs'ı gibi ciddi bir seri A planlayacağız. Yurt dışından önemli yatırım grupları bizimle temastalar.
Hı.
Yatırım yapmak ve bu işi globalde büyütmemizi bekliyorlar, istiyorlar. Kısmetse 2025'e de unicorn girmek istiyoruz.
Ne güzel.
Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Çünkü pazar buna çok müsait. Biz bu pazarda %7,5 civarında bir pazar payı hedefliyoruz. %7,5 pazar payı bizi 5 milyar doları yönetir hale getirecek.
<laughs> Şu an ne kadar yönetir haldesiniz?
Şu anda yaklaşık olarak günde 1 milyon TL civarında bir hacim yönetiyoruz.
Hı.
Bu çok hızlı büyüyor. Ciromuz her ay belli bir büyüklüğe geliyor. Değerleme olarak da bu yılı belki unicorn değil ama Türkon olarak geçiriyoruz.
Şüphesiz abi. Peki sen kamyonculara, kamyoncu şoförlerine Bir uygulama yükletmelisin ya bunu yapmak için ve kullandırtmalısın.
Hı hı.
Bu sanki o kadar da kolay bir şey gibi hissettirmiyor bana.
Ben de öyle düşünüyordum.
Nasıl oldu peki?
Yani bu işin hiç de kolay olmayacağını düşünüyordum. Bu menfaatlerle alakalı Umut. Yani sen insanın hayatına dokunursan ve bu hayata değer kattığını gösterirsen, bir de samimi olduğunu gösterirsen, özellikle kamyoncu gibi kitleye, onu bu sisteme kazanıyorsun, gösteriyorsun ve onu kabul ettiriyorsun.
Hı. Hı.
Bakın ben size şunu söyleyeyim. Biz Tırport'ta şu anda 108 bin kamyoncuya sahibiz.
Hı hı.
108 bin. Yani Türkiye'nin en büyük lojistik firması yaklaşık 10 bin civarında bir kamyoncuya hükmedebiliyor.
Aa.
108 bin kamyoncuya sahibiz. Türkiye'de 1.2 milyon kamyon kullanma yetkisine sahip SRC belgeli kamyoncu var. 1.2 milyon. Biz bunları şu anda onda bir seviyesine geldik.
Hı hı.
Bunu aktif ticari taşıma yapan 250 bin seviyesine öncelikle getirmeyi hedefliyoruz. Ama vizyonumuz sadece Türkiye değil, biz 10 ülkede faaliyet gösteriyoruz bu arada.
Şu an değil mi?
Şu anda aktif olarak 10 ülkede fiili olarak visibility mobility anlamında faaliyet gösteriyoruz. Ama dünyanın her yerinde çalışabilir durumdayız ve hızla da operasyonumuzu büyütüyoruz. Ya bugün 1,5 milyon kamyoncunun bir numaralı platformu olmak istiyoruz. Yani bu kamyoncu yüke ihtiyacı olduğu zaman global kamyoncu, Doğu Avrupa ile Çin arasındaki akstan bahsediyorum ve Afrika'ya penetre olmuş, uzanmış akstan bahsediyorum.
Hı hı. Hı.
Bu akstaki 1,5 milyon kamyoncuyu 5 yıl içinde sistemimize dahil etmeyi hedefliyoruz. Bugüne kadar o kadar beklenmedik bir şekilde büyüdük ki işin kamyoncu tarafında. Biz şu anda zorlanıyoruz çünkü kamyonculara yük yetiştirmek için uğraşıyoruz. Bu iş yumurta tavuk gibi. Yani bir tarafta kamyoncu var, bir tarafta yük var.
Tabii.
İkisine de ihtiyacınız var. Bizim için aslında en kritik konu şuydu: tehdit algılanmamak. Çünkü 8 bine yakın, tabii 8 bine yakın lojistik firması var.
Ha, tabii. İki taraftan da.
Bu lojistik firmaların öncelikle bizim bir lojistik firması olmadığımızı, dijital bir platform olduğumuzu anlamaları gerekiyordu.
Hı hı. Kesinlikle.
Tıpkı sizin bugün bir televizyon istasyonu olmadığınız gibi, bir radyo istasyonu olmadığınız gibi kendi konumlanmanızı düşünün.
Kesinlikle.
Biz bambaşka bir şeyiz ve onlara da değer yaratıyoruz. Nasıl yaratıyoruz? Mesela lojistik firması kontrat lojistiği yapıyor. Ne yapmış? İşte X üretici grubunun ihalesini almış.
Hı hı.
Günde 100 kamyon fabrikaya sokmak zorunda. Ama her zaman sokamıyor çünkü özmal o kadar düşük ki bugün lojistik firmalarının özmal oranı %10'un altında.
Bu ne demek?
Bu ne demek? Bu çok güzel bir şey. Kendine ait kamyon sayısı kullandığı kamyonların %10'u.
Aa,
%90 spot pazardaki o az önce bahsettiğim şahsı kamyonlarını kullanıyor.
kendine ait olan. Evet.
Onun için Türkiye o kadar özel bir ülke ki Türkiye'de il ve ilçelere penetre olmuş 400'e yakın nakliye sitesi ya da kamyon garajı var. Kamyoncular oraya giderler. Yüklerini teslim ettikten sonra orada tahtalar var. Çok ilkel bir yapı. Yani 40 senelik sanayi devriminde, öyle diyeyim, son 40 senelik devrimde tek teknolojik değişme şu olmuş. Bir zamanlar yükler kara tahtalara yazılıyordu. Şu anda beyaz tahtalara yazılıyor.
Şimdi biraz ekipten ve senin şirkete bakışı, o kültüre bakışından bahsetsene.
Evet.
Ben Oradan güzel bir şeyler seziyorum.
Ya ben takıma çok önem veriyorum. Genç ekibe, adanmış ekibe çok önem veriyorum. Çünkü bir insanın başarısı sadece kendi başarısından ibaret değil. Yani sen takımınla beraber güçlüsün.
Kesinlikle. Seni iyi gösteren onlar aslında.
Arkadaşlar, evet bravo. Yani sen eğer iyiysen etrafın iyi olduğu için iyisin.
Evet.
Ya da benim çok sık kullandığım bir tabir var. Yani arkadaşların senin ne kadar iyi birisi olduğunu gösterir yani.
Hı.
Kimlerle berabersin? Kimlerle akşam berabersin? Gündüz berabersin? Kimlerle çalışıyorsun? Çünkü o takım seni çalıştırıyor.
Kesin.
Takım ruhu bu anlamda çok önemli. İyi bir sistemin içine kötü bir adamı koyarsan o kötü adam o iyi sistemin içinde belli bir seviyenin üzerine çıkar, ortalamanın üzeri bir adam olur.
Hı.
İnsan olur. Ama kötü bir sistemin içine nitelikleri çok iyi birisini koy, o bir süre sonra yok olur gider.
Tabii.
Ya biz iyi sistem odaklı yapı kuruyoruz. Etkili liderliğe çok önem veriyoruz. Genç ekip ve genç liderlere önem veriyoruz. Yani manager kategorisinde 26-27 yaşında, 28 yaşında arkadaşlarım var içeride.
Hı hı.
Yani biz bunları yetiştirdik ama bunlar 5-6 senedir bizle beraberler.
Sizinle birlikte.
Yani çatı çalıştırıyoruz, yetiştiriyoruz. Benim tabii yıllarca nitelikli hocalık yaptım. Yani çok fazla o tarafta network'üm var, belli bir duruşum var.
Tabii.
Çekiyoruz. Üniversitelerden gerçekten inanmış çocuklar alıyorum. Mesela bana bir gün bir tane kız geldi. Dedi ki ve çok sıradan bir şey, üniversite ismini vermiyorum ama yani çok böyle gerilerde bir üniversiteden mezun. Bilgisayar mühendisi. Muhafazakar da bir kız. Yani türbanlı falan. Yani geldi dedi ki Akın Bey dedi, ben dedi sizinle görüşmek istiyorum. Mesaj attı. Ben randevu verdim. Ben dedi hiçbir şey bilmiyorum. Okulda da bir şey öğrenmedim. Ama ben yapacak başka bir şeyim yok. Ben bilgisayar mühendisi olmak istiyorum dedi. Ve ben onu bilgisayar mühendisi yaptım.
Şu an sizinle birlikte.
Evet, senior developer yaptım. Ama çok çalıştı. Gece gündüz çalıştı.
Hı.
Yani istedi. İstemek çok önemli. Tamam mı? Yani istediğin zaman iyi bir takımın içindeysen çok iyi bir yere doğru gidiyorsun.
Kesinlikle. O desteği de hissediyorsun.
Evet. Ama şunu da biliyor aslında aynı kişi. Kendi tek başına bir şey değil.
Evet.
Takımla bir şey. O takımla beraber o nitelikli sıkıştırılmış eğitimi alarak, gerçek hayattan eğitim alarak, gerçek projenin içinde yer alarak o noktaya geldi. Ya o yüzden takım bir kere çok önemli. Takımdan yönetici yetiştirmeye gayret ediyorum. Liderlik vasfı çok önemli bir vasıf. Amerika'da bakın mühendislik fakültelerine. Ben iki mühendislik mezunuyum. Yani inşaat endüstri okudum.
Hı.
Yani bakın mühendislik fakültelerine. Mühendislik fakülteleri artık iletişim tabanlı dersler koymaya başladılar. Hem de zorunlu olarak, kredili olarak. Çünkü bir baktılar ki çok köşeli mühendisler işe yaramıyor. <laughs> Tamam mı?
Evet. <laughs>
Ya onlarla bir yere gidemiyorsun. O zaman onları yumuşatmak lazım.
Kesinlikle.
Yumuşatmak için de diyalog içine sokmak lazım, insan içine sokmak lazım. Şimdi ben mesela uzaktan iş yapma kabiliyeti çok yüksek olan bir grubuz. Zaten pandemide iş hacmimizi 10 kattan fazla büyüttük.
Hı. Hı hı.
Ama şu andaki en önemli sorun ne biliyor musunuz? Uzaktan Bir noktaya kadar bireysel çalışma yapılıyor ama takım çalışması tarafı dokunmadan olmuyor.
Olmuyor. Bu gerçek bir şey.
Gözün gözüne bakmadan olmuyor.
Kesinlikle.
Şimdi ben bakıyorum bizim developerlara ki biz çok iyi tool'lar kullanıyoruz project management tarafında ve özellikle projelerde modülleri de geliştirirken arka tarafta iş zekasına çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Bütün UX UI içeride yapıyoruz. In-house yapıyoruz her şeyle beraber.
Tabii.
Şimdi bu yapının içinde çocuk problemi çözemiyorlar. Ofise getiriyorum onları.
Çözüm. <laughs>
İki haftada çözemedikleri problemi bir bakıyorum iki tane 3 saatlik çalışmada çözmüşler.
İşte. Artı bir çünkü.
Neden? Çünkü yüz yüzeler.
Evet.
Ya bir yerde bir sorun var. Ay o koda bir bakayım diyor. Nasıl olmuş diyor falan. Yani böylesine bir yapıyı ancak yüz yüze yapabiliyorsunuz. Onun için biz böyle full uzaktan çalışmaya karşıyız.
Ya biz şimdi medya olduğumuz için biz zorundayız zaten ofiste olmak. İşte prodüksiyon o şu bu ama biz de.
Evet, biz belli bir seviyede destekliyoruz her türlü konuda. Zaten pandemiden önce de uzaktan çok iş yapıyorduk.
Hı hı.
Yani destekliyoruz ama içeride olmayı, takım parçası olmayı önemsiyoruz. Yönetim kategorilerine de olabildiği kadar gerek operasyon tarafında, gerek iş geliştirme tarafında, gerekse diğer taraflarda olabildiği kadar içeriden upgrade etmeyi tercih ediyorum. Bu benim kişisel tercihim.
Hı hı.
Yani dışarıdan üst düzeyde kimseyi transfer etmeyeceğime dair bir deklarasyonum var. Yani evet.
Evet, orada da aynısını söylemiştin. Olmadı mı şu ana kadar? Dışarıdan hiçbir yönetici getirmedim.
Hayır, beni kimse tavlayamadı.
Güzelmiş. Vizyonu seninle konuşmak çok istiyorum. Hem bu iş nereye gidecek hem Tırport nereye gidecek? Ne yapacak ileride?
Tırport herhalde dünyada bu işin önde gelen 20 tane, 25 tane büyük aktörü varsa bunlardan birisi olacak.
Hı hı.
Ya bunu ne zaman sürede olacak? Kısmetse bunu 3 sene içinde olacak. Yani o kadar hızlı bir büyüme ve aksiyon içindeyiz.
Hadi bakalım.
Tabii bazı yerlerde de Umut coğrafi üstünlüklerimizi kullanacağız.
Hı hı.
Şimdi biz dünyanın en nitelikli üretim hattı veya da üretim noktalarının hedefi olacak olan ülke olan, o ülkelerin bütünü olan Avrupa'nın dibindeyiz.
Tabii.
Bu büyük bir avantaj. Türkiye ile Avrupa arasında şu anda günde yaklaşık 3000 ila 5000 kamyonluk bir trafik var.
Hı hı.
Bu trafik önümüzdeki 3-4 sene içinde bizim tahminimiz 3-5 kat artacak.
Neden?
Çünkü Türkiye'de üretim artacak. Çok artacak.
Hı
Yani şu anda belki takip ediyorsunuz. Özellikle bu supply chain kriziyle beraber, yani bu tedarik zinciri kriziyle beraber Avrupa'ya özellikle biliyorsunuz dünya son 30 yıldır korkunç bir büyüme içinde üretim tarafında.
hı. Tabii.
Hatta hakikaten bu rakamlar inanılmaz. Yani dünyanın gayri safi milli hasılası 3,5 milyar dolardan şu anda çıktı 100 milyar dolara.
Bu kadar.
100 trilyon dolara, özür dilerim.
Hı.
100 trilyon dolara çıktı. Yani bu kadar misli misli artan büyüme.
3,5 trilyondan 100 trilyona değil mi?
Evet.
Ha.
3,5 milyar dolardan 100 milyar dolardan 100 trilyon, 3 özür dilerim 3,5 trilyon dolardan 100 trilyon dolara çıktı.
Milyardan heh, tamam. Okey.
Düzeltiyorum, rakamlar bazen şey yapabiliyor.
O çünkü o fazla.
100 trilyon dolara çıktı dünyadaki gayri safi milli hasıla büyüklüğü. Ticaret çok büyüdü fakat bir başka şey daha, özellikle enerji maliyetleri, ham madde maliyetleri ve insan gücü maliyetleri dolayısıyla üretim son 20 yılda Uzak Doğu'ya ve Çin'e kaydı.
Hı hı. Doğru. Ama şimdi ne olacak?
Bu tekrar batı tarafına kaymanın yolunun arayışında.
Hı hı.
Çünkü bir bakıldı ki kriz durumlarında mesafe çok uzun olduğu için çok büyük tedarik sorunu oluyor.
Tabii.
Oradaki öksürüyor ama burada fırtına oluyor. Bunun sakıncaları görüldüğü için kademeli bir şekilde önümüzdeki 20 yıl içinde bu üretim nitelikli tüketim pazarlarına daha yakın hale gelecek.
O da Türkiye'ye aslında buradan bayağı nemalanıyor.
Afrika da bu arada nitelikli tüketim pazarı olacak.
Hı.
Afrika da 2030'lardan sonra, özellikle 2040'lardan sonra oldukça nitelikli nüfusun da olduğu tüketim pazarına doğru gidecek.
Hı hı.
O zaman Türkiye daha da kritik hale geliyor.
Tabii.
Türkiye öyle bir çataldaki, öyle bir hub'ın üzerinde oturuyor ki aslında ülke uçtan uca bir lojistik hub, uçtan uca bir üretim hub'ı olabilir ve bunun da avantajını en üst düzeyde kullanabilir.
Hı hı.
Bu da Avrupa-Türkiye arasındaki trafiği artırır. Biz bir kere Avrupa-Türkiye arasındaki trafiğin bir numaralı aktörü olmak istiyoruz.
Hı hı.
Şimdi bazı iş ortaklıkları yakında anons edeceğiz. Yani şu anda imza süreçleri, arka tarafta kontratlar devam ediyor.
Hı hı.
Biz Avrupa ile Türkiye arasında çok büyük bir parsiyel ve LTL taşıma operasyonuna giriyoruz.
Hı hı.
Yani buradan Avrupa'ya gönderilen bir tır, örneğin Düsseldorf'a gitti. Düsseldorf'un 100 kilometre etrafında belki bir kamyonluk değil ama bir tırlık değil ama belki 4 parçalı bir yük var. Biz akıllı eşleştirmeyle o 4 parçalık yükü toplayacağız bir noktada. Cross-dock'lar yapıyoruz.
Hı hı.
O noktada topladıktan sonra o kamyonu dolu göndereceğiz. Düşünebiliyor musunuz? Avrupa'ya giden kamyonların %87'si boş dönüyor.
Of, bu çokmuş ya.
Şu an. Evet. Bir boş dönen kamyonun ekonomik zararını size söyleyeyim. En az 4000 euro.
Kesin öyledir.
Her gün binlerce kamyonun boş döndüğünü düşünün. İşte biz bunları önleyecek inanılmaz teknolojilerle geliyoruz.
Ki büyük ihtimalle boş döndüğü 4000 euroluk zararı da aslında fiyata yansıtıyor oradaki giderken.
Kesinlikle.
Haliyle dolu dönmek demek aslında hem gidiş hem dönüş için daha ucuz bir taşıma demek olacak belki de.
Tabii atıl kapasiteyi yönetiyorsun. Yani orada düşünsenize bir tane bir kamyoncunun günlük harcahı, yani boş kaldığı her gün için ki 10 gün yük için 10 gün bekleyen kamyonlar var.
Aynen öyle. Hı hı.
Her gün en azından en az asgari standartlarda 400 euro harcıyor.
Her gün 400 euro.
Her gün 400 euro harcıyor.
Ne yapıyor bu kadar parayla?
Parklar var, bilmem neler var. Bir sürü masrafları var.
Ha, kamyon dahil.
Kişisel masrafları var.
Ben sadece şoför gibi düşündüm.
Tabii kişisel masrafları var.
10 euro dedim kendi kafamdan kebap.
Yatıyor yani bir kere 150 eurosu doğrudan kendisiyle alakalı masraflar.
<chuckles> Hmm,
Bu araç frigo olabilir. Frigo araç ekstra çalışıyor.
tabii.
Çalışmak zorunda gibi bir sürü arka tarafta sebepler var. İşte teknolojinin yarattığı güçle biz burada çok önemli inisiyatif almak istiyoruz.
Hı.
Olabildiği kadar yapıyı destekliyoruz. Mesela rakipleri seviyoruz. Ne kadar çok rakip birse bizim için o kadar iyi. Pazar çok büyük. Çünkü rakibe baktığın zaman kendini daha geliştirme şansın oluyor.
Tabii ki. Son bir sorum var.
Buyurun.
E, Sohbetin başında yanlış hatırlamıyorsam muazzam bir fintech yapısı kuruyoruz dedin.
Evet.
Bu bahsedebileceğim bir şey mi?
Tabii ki yani şöyle izah edeyim. Şimdi Türkiye'de 1.2 milyon kamyoncu var.
Hı hı.
Yani biz çok büyük bir pazara hükmetmeyi hedefliyoruz ki şu anda da oldukça iddialı bir yerdeyiz.
Doğru.
Yani Türkiye'nin en büyük lojistik firmasından %50 daha büyük bir operasyona hükmediyoruz. Ve bu arada Türkiye'nin en büyük lojistik firmasının dokunabildiği kamyoncunun 10 katından fazla kamyoncu bizim üyemiz zaten.
Hı hı.
Üyelik kaydetmeye yetişemiyoruz Umut Bey. 8.000 tane üyeyi şu anda ayaklamaya çalışıyoruz. Başvuru var 8.000 tane. Her ay 5.000 tane yenisi geliyor ve bunun için ben ekstra bir marketing falan yapmıyorum. Business getiriyor bu iş. Yani sen bir platform kurmuşsun. Herkes bunun parçası olmak istiyor. Sebebi ne? Yüke hızla ulaşmak istiyor. Tek sebep bu.
Hı.
Yüke hızla ulaşmak için bu iş yapıyor. Şimdi böylesi bir tabloda sen üzerinden 1000 tane taşımayı geçirdiğin zaman bu 600 bin dolarlık bir şeye sahip. Büyüklüğe sahip. Üzerinden 10 bin tane geçirdiğin zaman şu 6 milyon dolarlık günlük bir trafiğe sahipsin.
Evet.
Günlük. Bunu yıllığa vurduğun zaman milyarlarca dolar yapıyor.
Tabii.
Şimdi bu trafiğin içinde bir de bu kamyoncunun kredibilitesine oynadığın zaman, çünkü scoring yapıyorsun, kamyoncunun ne kadar nitelikli bir kamyoncu olduğunu görüyorsun. Ben bu kamyoncunun viraja nasıl girdiğini biliyorum. Viraja girerken cep telefonuyla görüşüp görüşmediğini biliyorum. Cep telefonuyla Bluetooth'la mı yoksa cep telefonu kulağına götürerek mi konuştuğunu biliyorum. Cep telefonu hoparlörüyle mi konuştuğunu biliyorum. Rampada, %5 rampada gazı sonuna kadar köklediği için yakıtı iki katından fazla yaktığını görüyorum. İki tane aynı marka araç aynı yükle yüklüyken yolda giderken birinin diğerinden neden %24 daha fazla yakıtla gittiğini ölçebiliyorum. Şimdi bu kadar datanın içinde olduğu bir yapıda biz bu işi finans tarafında çok iyi bir scoring hazırlıyoruz.
Tabii. Sen güvencesin aslında.
2023'te biz kamyoncuya değer yaratacağız. Her türlü konu için. Sigorta yaptırırken kredibilite line'ları yaratacağız. Onun üretim tarafı, onun zaten onun ödemesini almasında her türlü kolaylığı yaratmışız.
Hı hı.
Türkiye'nin en kapsamlı elektronik para altyapılı ödeme sistemini kurmuşuz. Kartlarımızı vermişiz. Tırport kartlarımız var. Paramla beraber yaptığımız.
Hı hı.
Şimdi bu kadar büyük bir yapıyı kurmuşuz. Bu yapıyı 2023'te tam olarak devreye almış olacağız. Şu anda bunun altyapılarıyla uğraştık. Sigorta tarafı dahil olmak üzere ona birçok tool'u satacağız. Bakın şunu bile yapacağız. Uç bir şey söyleyeyim, en azından ekosistemde nereye dokunacağımızı bilin. Gecenin bir saati yolda kalmış. Eksi 15 derecede Sarıkamış'ta yolda kalmış.
Hı.
Erzurum'da yolda kalmış. Mazotu donmuş. Donmak üzere. Bu adama ilk yardımı biz ulaştıracağız. Ya da sen Ankara'dan yüklemişsin.
Hı.
İzmir'e mal götürüyorsun. Akhisar'dan tam geçerken öyle bir baş ağrın var ki dayanamıyorsun. Bir şeye ihtiyacın var. İlaca ihtiyacın var. Akşam saat 21. Tek tuşla en yakın nöbetçi eczaneye kamyonla girebileceği büyüklükteki bir yolda onu yakınlıkta durduracak teknolojileri şu anda konuşuyoruz biz.
Ha, peki çok iyi.
Ya bakın, nöbetçi eczane aramıyor.
Hı hı.
Akşam 21'de zaten sadece orada Akhisar'daki nöbetçi eczanelerin olduğunu ben biliyorum. Onun kamyonunun genişliğini biliyorum, manevra kabiliyetini biliyorum. Ara yola sokmuyorum kamyoncuyu ve dönemeyeceği yere. Ana yolda eczaneye yakın neresi? 300 metre yakında mı? 300 metre yakında onu kadar götürebiliyorum. Yani biz bu detaya kadar arka tarafta müthiş bir planlama ve vizyon içindeyiz.
Senin o kısa konuşmanda zaten merak etmiş ve etkilenmiştim ama bu uzun uzadıya detaylı konuşmada gerçekten mest oldum. Çok çok teşekkürler abi bizimle paylaştığın için her şeyi.
Ben teşekkür ederim. Keyifliydi.
Çok değerlisin. Ve bütün söylediklerini yapacağına da eminim bu arada.
Estağfurullah.
O yüzden teşekkür ediyorum yeniden. Bütün izleyen dostlara da izlediğiniz için teşekkürler. Böyle güzel insanlar var. Diğer bölümlerde de Akın gibi harika insanları görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar.
Teşekkür ederim.